Martılar alardı çöplüklerde biz seninle gülüşürdük Martılar alardı çöplüklerde biz seninle gülüşürdük Şehirlere bombalar yağardı her gece biz durmadan sevişirdik. Hmm. Şehirlere bombalar yağardı her gece. Biz durmadan sevişirdik. Hmm. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi dün gibi çekip gitme bırak da sarılayım ayaklarına kum gibi kum gibi ezip geçme acımasız olma şimdi bu kadar kum dün gibi dün gibi çekip gitme Bırak da dolanayım ayaklarına Kum gibi, kum gibi ezip geçme Sonbahar damlardı damlarımıza Biz seninle sararırdık hmm. Sonbahar damlardı damlarımıza biz seninle sararırdık hmm. Aydınlansın diye şu çirli yüzler Biz durmadan savaşırdık hmm. Aydınlansın diye şu çirli yüzler Biz durmadan savaşırdık hmm. Acımasız olma şimdi bu kadar Dün gibi dün gibi çekip gitme Bırak da dolanayım ayaklarına Kum gibi kum gibi ezip geçme Acımasız olma şimdi bu kadar Dün gibi, dün gibi çekip gitme Bırak da dolanayım ayaklarına Kum gibi, kum gibi ezip geçme